Evet, arkadaşlarımız güzel bir video hazırladılar. Siz de çayınızı alıp rahat bir şekilde seyredebilirsiniz. Gün içerisinde sosyal medya bölümümüzde neler yapıyoruz? Oradan bakıp izleyebilirsiniz. Allah-u Teala Hazretlerimiz keyifle izlemeyi ve istifade edebilmeyi nasip eylesin. Evet, misafirimiz geliyor kahvaltı için. Bakalım arkadaşlarımız neler hazırlıyorlar. Bir kontrol edelim. Selamünaleyküm Ahmet abi. Abi hazırlıklar nasıl gidiyor?
Hocam elhamdülillah.
Kahvaltıda geldi, böyle bir menümüz var diyorsun. Öyle mi?
Kahvaltı, evet.
Hazırlıklar devam ediyor inşallah. Bir kıymetli misafirimiz var. Onunla beraber zeytin, peynir, domates, salatalık. Çok da bir şeyimiz yok ama Allah bin bereket versin.
Hocam tereyağımız var, bal var, kaymak var.
Oh maşallah.
Fırından cevizli ekmeklerimiz var. Onun yanına tahinli lokumlarımız var.
Oh oh maşallah maşallah.
Ahmet abi de
Bir tane Ahmet abi bundan yiyebiliyor muyuz sabah sabah?
Estağfurullah hocam.
Tamam yiyelim.
Bereket olsun, bize şifa olsun.
İnşallah.
Burada da yumurtalar.
Yumurta soyuyoruz. Hala sen niye bir iş yapmıyorsun peki?
Ben dua ediyorum abi.
Ha, eyvallah.
<laughs> Duacı. Bu duacı.
Tamam. Yani işte Google Trend gibi en çok aratılan kelimelere baktığınız zaman işte SEMrush, o diğerleri de olabilir.
Bir tane de üstten boy hizamızdan alır mısın sen? Tamam.
Hocam.
Abi görüşmek üzere. Selametle.
Biz toplu paylaşıyoruz, öyle yayılıyor zaten.
Onu herkes paylaştı. Bütün herkes.
Evet. İşte burada patladı hocam.
Ben 3. dakikada falan gördüm hocam.
Mesela sizin attığınız şey var ya, bana attı. Fotoğraf güzel mi paylaşalım diye ben gruba attım buradan, öyle bütün cemaate yayıldı.
Şey yapmıştı. Ne ismi?
Kendi sayfasından beni etiketleyip paylaştı.
Bir sayfa şey ben yani bir az kaldı ama bu herhalde Umre'de açacağız biz bu konuyu.
Bizim
Yani bakalım inşallah.
Ekleyeyim mi?
Aslında şöyle yapabiliriz bir tane de. Biz Erzurumluyuz diyorlar ya.
Evet, nereden?
Mesela şöyle bir şey olabilir mi Ahmet abi? Biz tarikatlıyız. Mesela yapamıyoruz da Allah affetsin. Namazları cemaatle kılarız. Biz tarikatlıyız. Teheccüdü kaçırmamaya gayret gösteririz gibi. Gibi yani.
Ya siz böyle söyleyince benim gözümde hemen şey canlandı. <laughs> Dikkatliyiz hep beraber işte.
Biz tarikatlıyız. Yani işte gıybet etmeyiz.
Gıybet etmeyiz.
Biz tarikatlıyız. İşte kuşluk namazını geçirmeyiz. Biz tarikatlıyız.
Aynısını
Talebelerimize önem gösteririz gibi.
Hocam eyvah hakikaten.
Aynısını biz medrese talebesiyiz.
He.
Yuvarlayıp çekiyoruz hocam yani. Aynı format böyle birkaç tane.
Yani kılarızdan ziyade şey mi olur acaba? Yani kılmaya çalışırız.
Kılmaya çalışırız.
Yani riya olmayacak bir hale sokmak lazım bunu.
Ha.
Ben dediğim gibi önce
Yani bir
Biz tarikatlıyız.
biz medrese talebesiyiz.
Sünnetlere riayet etmeye gayret ederiz.
gibi yani. Bunu illa şey değil.
Ya da tarikat bize neyi emreder? Sünnetlere riayet etmeni. Tarikat bize neyi emreder? İşte kuşluk namazını kaçırmamayı.
Ha burada işte şöyle de olabilir mi? Tarikat emretmiyor. Bu Resulullah'ın sünneti.
Tamam da elinde şey var, cevaz var ama bunda direkt emir var yani. Sen bunu böyle yapmak zorunda. Yani yapmalısın.
Yapmalısın, evet. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا.
Hadi Hasan.
Sadakallâhul azîm.
Şimdi bunu nasıl yapacağız?
Şimdi bizle uğraşanlar da çok biliyorsun Muhammed.
Abi bile çözebiliyor mu?
Ha?
Bile çözebiliyor mu?
Şimdi adam diyor ki geçenlerde birisi demiş,
Bilet mi?
Sen bile çözebiliyor musun?
Hasan Hoca demiş,
Tahtaya basıyor.
Şeyler İstanbul'daki mi?
İngiliz ajanı. <laughs> Ya kardeşim. Demiş ki birisi yine yorumlarda, bu diyor Hasan Alkan diyor
Var mı yani? Aa beni götür.
Söyleyeyim bir şey.
İsmail Ağa'nın FETÖ projesi diyor.
Vallahi.
<laughs>
Bursa.
Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın.
Ya biz
Parçalanıp bölünmeyin. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın.
bak ne kadar
1,
10 tane fazla çekmem.
3, 3, 4, 4 kişi yok.
Nasıl 3 oğlum?
5, 6.
Bak çok güzel bu. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en iyi olanınızdır. Ben de ailesine karşı en iyi olanınızım. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki ben de aileme karşı en hayırlı olanım. Evet, bu çok güzel bir hadis-i şerif denk geldi. Böyle açtık, burası denk geldi.
Sayfayı.
Ayet-i kerimede de Rabbi neccini ve ehli mimme ya'melun. Lut aleyhisselam Rabbim beni ve ailemi bunların yapmakta olduklarının vebalinden kurtar diye dua etti. Amin.
Bunu işaretleyelim hocam isterseniz.
İşaretleyelim, evet. Buraya bir işaret koyalım.
Ahmet abi.
Hasan hocam yeni konum çıktı.
Evet, şu anda çok aileyle alakalı güzel bir hadis-i şerif gördük.
Ahmet abi.
Bunu da inşallah ileriki zamanlarda çekeriz.
İnşallah.
Takipçilerimize paylaşırız. Allah razı olsun.
İnşallah.
Ahmet abi sen ne yapıyorsun?
Ben medya biriminde hocamın çekeceği videolarla ilgili kurguların yapılması, konuların bulunması, bu konuları hocamla istişare etme vazifesini yüklendim.
Evet efendim.
Diğer taraftan da arkadaşların yapmış olduğu işlerle ilgili onlarla beraber İstişare etme merciindeyim.
Buranın bel kemiğisin diyebilir miyiz Ahmet abi?
Estağfurullah.
<laughs> Evet Enes Bey, siz ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim kardeşim. Çalışıyoruz yoğun bir şekilde.
Arkaya takmıştı o.
Hasan hocam ne videosu çekiyoruz şu anda?
Evet, şu anda kadın erkek arkadaş olabilir miyi arkadaşlarımız çekmek istiyor. Onunla alakalı bir hazırlığımız var.
Işık güzel.
3, 2, 1, kayıt.
Evet değerli arkadaşlar, kadın erkek arkadaş olabilir mi?
Oldu mu Hüseyin abi?
Oldu oldu. Bence süper.
Eyvallah.
Editleriz şimdi onu.
Ahmet abi sen ne diyorsun?
Süper oldu.
Evet. Evet. Namaza gidiyoruz. Bu hayatta yaptığımız en güzel şeylerden bir tanesi 5 vakit namazımızı camide kılabilmek arkadaşlar. Allah'ım hepimize nasip eylesin. Amin.
Editleriz şimdi onu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler. İşimize geldik. İşimizin başındayız. Muhammed.
Bu hangi videoydu Hüseyin abi?
Kadınların araba kullanmaları caiz mi?
Caiz mi?
Evet, caiz.
Hasan hocam, sizin koltuğa oturdu Fatih.
Koltuk geçicidir Muhammed. Asıl olan kişinin şahsiyetidir, karakteridir. Koltuklar, makamlar, mevkiler gelip geçer bir gün. Sultan Süleymanlar koltuklarını bıraktılar. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri bıraktı. Herkes bıraktı. Bizim koltuk, benim koltuk burada boş zaten bak. Yani sıkıntı yok.
İzin çıktı Fatih hocam.
Evet hocam, genelde zaten izin alarak oturuyoruz biz de. Müsaade ediyor, Allah razı olsun.
Evet, burada perde var. Hasan hocanın çekim yeri burası.
Stüdyosu.
Şu ışıkları açabilir miyiz bir yandan?
Tabii ki.
Buradan bu şekilde
Evet. Şunu da kenara alalım.
tripodlu bir çekim.
Genelde böyle yapıyor hocam.
Hasan hocanın çekimleri burada yapılıyor.
İki tane lambası var bundan.
Yani
Arkadan ışık var.
arkada da
Masası ahşap özel yapıldı. Mükemmel bir masa.
Takipçilerimizden bir tanesi şöyle bir soru sormuş. Diyor ki hocam anne olarak ben kızlarımı uyarıyorum fakat örtünmüyorlar, ne yapmamız lazım? Diyorlar ki günah olduğunu bildiğim halde söylüyorum, yapmıyorlar. Hocam ne yapacağız? Şöyle hemen cevap veriyoruz sesli bir şekilde. Diyoruz ki Kıymetli kardeşim, çocuklarımıza aslında vakitlice o eğitimi vermemiz lazımdı. Şimdi de teslim olmuyoruz, devam ediyoruz anlatmaya. Kızım, evladım gel örtün, yarın ahirette biz bunun hesabını veremeyiz vesaire gibi çocuklarımızı telkin etmeye gayret gösteriyoruz. Buraya böyle yazdık.
Size özelden atılan bütün mesajlara cevap veriyor musunuz?
Aşağı yukarı 5 senedir milyonun üzerinde, ne milyonu belki fazladır. Günde yüzlerce mesaj'a cevap veriyorum. Gerekli ya da gereksiz ama aşırı gereksizlere vermemeye başladım son zamanlarda. Arkadaşlar zaman zaman bu canlı yayınları yapmaya gayret gösteriyoruz. Allah razı olsun. Yani YouTube'dan, TikTok'tan, Uluçınar Gençlik'ten, Hasan Alkan sayfamızdan bu canlı yayınları yapıyoruz. Takribi 1000 kişi katılım sağlıyor. Haliyle bizler de diyoruz ki yani bu sohbetlerde, bu soru cevaplarda kardeşlerimiz bir şeyler öğrensinler. Yani bir namazın bir rüknünü bile öğretsek, mesela bir tanesini söylemiş olalım. Farz namazlarının hep diyoruz ya 3 ve 4. rekatlarında zamm-ı sure okunmaz. Bunu duyan birçok kardeşimiz öyle mi hocam ben ilk defa duydum diyor. Haliyle biz de diyoruz ki madem ilk defa duydunuz yavaş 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 bir şeyler öğretmeye çalışalım. Evet, İstanbul, Tokat.
Hocam güzel bir soru var.
Evet.
Akika kurbanı kaç yaşına kadar kesilebilir? Ve nasıl kesilir?
Ve nasıl kesilir? Erkeklere 2 tane, kızlara bir tane. Akika kurbanı kesilir. Akika kurbanının etinden herkes yiyebilir. Rizeli kardeşlerim.
Hocam bir erkek takipçimiz diyor ki tuvalet konusunu tam anlatabilir misiniz?
Tuvalet konusunu tam neyini anlatalım?
Herhalde son
Evet, video sona mı geldi diyorsun evet. Muhammed. Allah razı olsun. Efendi Hazretlerimizin kelamından öyle bakıyordum da videonun sonuna geldik. Bir gün ömrümüzün sonuna da geleceğiz. Efendi Hazretlerimize hakiki manada güzel bir şekilde evlatlık edebilmemizi, Efendimiz Muhammed Mustafa'ya hakiki manada ümmet olabilmemizi, en önemlisi Allah'ımızın Celle Celaluhu rızasını kazanarak huzuruna alnımızın akıyla çıkabilmemizi nasip eylesin. Rabbim her türlü eşrarın şerrinden ümmeti Muhammed'i de sizleri de bizleri de muhafaza eylesin. Amin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın der misin?
Ben mi diyeceğim ya?
Hı.
<laughs> Kanalımız neydi?
Kanal.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Bir de like atmayı unutmayın da.
Şöyle de o gün tam şey oldu. Ne emreder? Hadi ne emreder abi?
Doğru davranış mı yapacağız?
Basın asılacak mı bunlar?
Abi YouTube'a atacağız.
Bunu böyle mi? Böyle.
Tabii tabii.
Emreder.